Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parodi yapacağız. Ama ne parodisi? Aile. Hadi geçelim.
Annem uyuyor. Annem de uyuyor. Annem benim yatağımı bozdu mu? Annem de, annem de. Koş koş koş. Aa! Şimdi annem gelmeden. Ya annem buraya kızacak şimdi, bana toplattıracak buraları. Koş koş koş. Şuraya şuraya şuraya. Gel hadi gel. Allah.
Oğlum, sabah sabah oyun mu oynanır? Allah'ım yarabbim ya. Git elini yüzünü yıka da kendine gel.
Ya anne. Allah aşkına bir oyun oynayayım. Elimi yüzümü yıkama. Tamam, ben şunları toplayayım. Ya başlarım ya. Anne ya, sen de yıka, sen de yıka. Sen de uykudan daha bir dakika. Bakayım, 1, 2, 3 saniyede uyandın. Allah'ım ya. Ya of anne ya. Elimi yüzümüzü yıkayalım. Tamam tamam, görmüyorum görmüyorum. Ah. Anne yıkadım. Anne yıkadım. Nasıl olmuş?
Tamam, bari ben de yıkayayım. Of, ben de yüzümü yıkayayım. Ne güzel çocuğum var ya. Ama çok yaramaz. Sabah kalkınca oyun mu oynanır? Denize geldik. Denize geldik. Of. Ah. Allah. Yetişmiyor bu da ya. Oğlum, ben de yüzümü yıkadım. Hadi gel PlayStation oynayalım. Gel.
Anne. PlayStation oynamamı mı istiyorsun? O zaman GTA 5 dur. Maç yapacağız. Maç yapacağız. Hadi bakalım. Maç hangi olsun?
Anne konsolu seç.
Oğlum tamam, ben bunu seçiyorum. Ay düşüyorum.
Bak. Anne maç yapacağız. Ben yenersem sen bana kölelik yapacaksın. Eğer sen yenersen hadi hadi.
Oldu paşam.
Gol! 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 Niye? Orada adam mı olur? Adamın yok orada. Adamın. Adamın.
Bak geç.
Geç.
Geç lan.
Hadi. Hadi.
Anne terliğini yersin.
Anne. Hadi başlayalım.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hadi. Yendim mi? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Anne terliğini atarım baş.
Terlik yok elinde, ayağında, <laughs> elinde.
Döverim. El var. Terlik yoksa el vardır. Lan anne.
Başladı, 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 başladı. Çekil lan.
Çekil lan. Abi yenildim ya. Ne oldu? Ne oldu?
2-1, 2-1.
Aa!
Hadi, hadi 2-1. 2-1. 3-2-1.
Ya yine mi ya? Ne oldu? Allah.
Penaltılar, penaltılara kalıyoruz. Gol! Yes! Kaleci öyle mi? Böyle duruyor kaleci.
Anne terliğini atarım.
Böyle kaleci duruyor. Kaleci böyle duruyor.
Ya durarsan ne?
Hadi sıra.
Terliğini.
Hadi. Kurtardım be. Ne oldu? Ne oldu? Benim kaleci.
Senin ben.
Senin kaleci böyle. Senin kaleci böyle. Benim kaleci böyle.
Var ya bu tur ben yeneceğim.
Vurdum. Kazandım. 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 Kölelik yapacaksın.
Anne terliğini alalım. Alalım şunun yüzüne çarplatalım. Ne yapıyorsun lan?
Hadi.
Son.
Tamam son hadi.
Final son.
Bu sefer maç yapıyoruz. Uzattık. Uzattık maçı.
Git git git.
Penaltı değil. Ha sen güçlü.
Anne terliği. Oh.
Hayır Hoca.
Hayır. Hayır.
Gidiyor.
Gidiyor. Gidiyor. Hadi.
Roşata! Roşata! Roşata attım. Roşata! Attım.
Niye etrafı bozuyorsun ha? Ha? Niye bozuyorsun?
Ah! Tamam anne ya. Dedim üç şey yapacaksın. Bunları ben koyayım da çünkü sana zor verir.
Efendim ne?
Buraya topla bırakın. Dur bekle. Birinci şeyim. Buraya koyuyorsun, oradan bana şeker getiriyorsun. Bu birinci şey.
Git. Oldu paşam, başka isteğin. Seni var ya.
Aa, hayır.
Bak anne terliği.
Anlaştık. Sen dedin. Anlaştık hadi. Şeker getir dedim. Şeker getirdim.
Getiriyorum ya.
Aa.
Çilekli mi?
İstediğini. Çilek mi var? At.
Anne terliğimiz elimde dursun.
Şimdi. Şimdi bak. Oraya bozuyorsun. Ve onunla da sırayla düzeltiyorsun hayvanlarımı. Hadi bakalım. Ben yerimdeyim
Allah, oh mis.
Hadi hızlı ol, hızlı.
Ya istedim.
Ben niye koyayım ki oraya? Hadi hadi bak.
Ya yapıyorum ya, sabırsız anne, terliğine bak atarım. Nereni düzelteceğim başka?
Al çöpü. Oraya boz, oraya tekrar koy. Boz oraya tekrar koy.
Tamam.
Oo şeker de.
O zaman şeyi bitti. Bu son. Başka yok.
Hayır.
Bunlar mı birleşecek?
Onu o birleşik canım.
O zaman da bozuyorum.
Şimdi onları yerine koy.
Ben zaten anneyim, alışığım. Her gün her şeyinizi ben topluyorum. Anne terleri, ha bak havalarda geldi.
Dur. Son şeyimi söylüyorum. Tek ayak üstünde dur.
Kaç saniyeciğim.
30 saniye.
Ben küçükken çok fazla tek ayak üstünde dururdum. Alışkınım. Alışkınım. Aslında <laughs> düşüyor yavrum. Yavrum, yavrum. Yavrum, yavrum. Arkadaş, arkadaş. Arkadaşlarımla birlikte. Bunu yapıyordum oğlum. Arkadaşlarımla birlikte.
Ya delirdim Allah aşkına, yürü git ya, defol.
Bunu yapıyordum oğlum. Bunu yapıyordum oğlum. Ne oldu? Ne oldu?
Ya
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
kaç saniye var?
Ne?
10 saniye var.
Oldu, ne oldu? Bacağım yoruldu. Ne oldu? Ne oldu? Bacağım yoruldu. Ne oldu? Ne oldu?
Bak anneciğim. Bu kenarlara geçen iki round. Yani buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor, bitiyor. Onu yapan bu sefer yarın tüm boyun görür. Tüm boyun, ama yarın tam gün köle oluyorsun.
Tamam oğlum, yapıyorum.
Onları çekme, şunları çekme.
Oğlum tamam, yapıyorum. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Aa, çok korkuyorum. Ay, aa, buradan fazla gidemem sanki. <laughs> Allah Ekber!
Bak anne nasıl gör gör orada ayı yumağı gibi düştü.
Ya ama bilerekten yapıyor. Oh! Bak. Bak iyi izle. Oh! Oh!
Oğlum canım oğlum, ne oldu sana? Kurban olayım.
Ya be git. Allah'ım ya. Ha anne ben buraya kadar geldim. Sen burada ayı gibi düştün. Ben burada hiç düşmem değil mi? Buna sinek dolaş. Allah. Bak annem saat gece olmuş. Gecenin 10'u. Burada şimdi ben yatacağım. Yarın sen bana bir gün boyunca kölelik yapacaksın.
Arkadaşlar parodimizi beğendiyseniz like atmayı.
Abone olmayı unutmayın. Parodinin devamı gelecek.
Sizi çok seviyoruz. Bye.